Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalına hepiniz mutlu mutlu hoş geldiniz. Remzi sıra bende. Dur biraz da ben devam edeyim. Tamam Kadriye, söz sende işte. Arkadaşlar bugün buraya toplanmamızın sebebi yepyeni karakterleri tanımak. Ve bu karakterler hakikaten hiçbir yerlerde yok. Sadece filmlerde var.
Remzi, işlerinde ben de var mıyım?
Aa, Necati'nin sesi değil miydi o? Nasıl geldi ki ayol, daha dün kaza geçirdi. Sorma Kadriye, doktorların eşliğinde serumlarla, alçılarla geleceğim geleceğim diye tutturdu. Bak işte şurada yatıyor, gördün mü?
Ama ne yapayım Remzi, bu güzel anı kaçıramazdım.
Ayol hasta yatağında bile senin dibinden ayrılmıyor. Bu ne iştir hiç anlamadım doğrusu. Doktoru da gelmiş Kadriye. Bak gördün mü? Mirket'in yanında işte. Merhaba efendim, merhaba. Sevgiler saygılar bizden. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok güzel bir organizasyon. Sizleri çok seviyoruz. Ayrıca ben ilk defa katılıyorum. Çok da heyecanlıyım. Başarılar dilerim. Teşekkür ederiz efendim, sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizi aramızda görmek büyük şeref. Arkadaşlar sizin desteklerinizle, güzel yorumlarınızla yolumuzda harika bir şekilde ilerliyoruz. Videolarımız beni bulmak üzere. Ayrıca tam 80.000 arkadaş olmaya çok az kaldı. Evet evet Remzi, katılıyorum sana. Ben de baktım. Harika bir şey bu. Aa, ne oldu Necati?
Yok bir şey Remzi. Ara sıra unutuyorum. Oramı buramı kıpırdatıyorum. İşte böyle acıyor.
Eğer hazırsanız programımıza başlıyoruz. Remzi, ilk olarak kimi çağırıyoruz acaba? O iş bende Kadriye. İlk olarak karşımıza Şakir geliyor. Aa, o ne kadar değişmiş öyle. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sefer karşınıza filmlerden gelen Şakir'le çıkıyorum. Bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mirket amca ne kadar değişik çıkmışım değil mi? Ay çok beğendim vallahi. Şakir sana bir sır vereyim mi? Galiba senden birkaç tane var bugün. Ay burası çok heyecanlıymış gerçekten. İyi ki gelmişim, iyi ki gelmişim. Ve sıradaki karakterimiz, kendisi de şu anda karşımda duran Remzi. Vay, demek ikinci gelen benim. Bakalım ne şekilde çıkacağız karşınıza. Merhaba efendim, merhaba. Kırmızı bluzum, kahverengi pantolonumla yine sizlerleyim. Biricik aslan babanız Remzi. Bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.
Remzi çok fiyakalı çıkmışsın he. Aa, bacağım acıdı gene.
Oğlum evde kalsaydın ya, YouTube'dan seyrederdin yaptığımız programı.
Olmaz Remzi, canlı canlı daha güzel oluyor.
Ve şimdi karşınızda tekrardan Şakir geliyor. Ama bu sefer çok daha farklı.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zırhlarımı kuşandım. Kim bilir neyle savaşmaya gidiyorum. Görüşürüz. Çok fiyakalı olmuş değil mi Kadriye? Evet Remzi, evet. Şakir bu işte. Ne giyse ne yapsa yakışıyor. Ve sırada biricik kızımız pembiş kurdelesiyle, pembiş elbisesiyle Canan geliyor. Yok Remzi, galiba gelemiyor. Yüzüyor. Nasıl yani Kadriye? Merhaba sevgili arkadaşlar. Balık oldum balık. Hem de pembiş kuyruğumla. Kollarımda yüzgeçler. Bacaklarımın yerine kuyruklar. Gene de çok güzelim ama değil mi? Hoşçakalın. Ay ne şeker olmuş, ne şeker. Ayol benim çocuklarımın ikisi de. Ne yapsa yakışıyor yani he. Ve işte sıradaki karakter. Yok Remzi ya, bunu ben sunmayacağım. Sen söyle.
Kesin benimdir Remzi. Onun için Kadriye anons etmiyor. Söyle söyle. Hemen bir tane Morfil Necati gelsin.
Tamam Kadriye peki. Ve karşınızda Morfil Necati ama bazı farklılıklarla.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Cüssem aynı, pantolonum aynı, bluzum aynı ama aksesuarlarım çok farklı. Beğendiniz mi? Bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yine çok yakışıklıyım ama değil mi Remzi? Harika çıkmışım. Aynı Şakir'in gibi çok güzel zırhlarım var.
Ha ha Necati, evet evet. Kadriye bari hasta yatağındakine uğraşmış şu çocukla. Allah Allah. Tamam Remzi, bir şey demedim. Ve sıradaki yeni karakterimiz bu sefer çok ilginç, çok değişik haliyle Şakir geliyor. Allah Allah, nasıl gelecek acaba, görüyor musun? Çok merak ettim şimdi. Merhaba sevgili arkadaşlar. Balık Şakir hiç gördünüz mü? Yüzüyorum, atlıyorum, suyla oynamayı çok seviyorum. Canan da balık oldu, ben de balık oldum. Harika bir duyguymuş. Görüşürüz. Aynı değişik olmuş değil mi Kadriye? Yüzgeçleri bile var. Remzi, bizim çocuklar müsilajdan etkilenmesinler sakın. Merak etme Kadriye. Onlar bizim denizlerde yüzecekler. Doğru söylüyorsun Remzi.
Ay kim bilir ne maceralar yaşanır şimdi.
Kafama takıldı da acaba hiç benden yok mu? Ve şimdi karşınızda. Ayol bir şey soruyorum. İlk önce bana cevap versene. Kadriye! Ne bağırıyorsun ayol, sağır mıyım? Ben soruyorum işte, bana söyle diyorum. E veriyorum işte Kadriye. Kadriye! Aa, adama bir şeyler oldu. Çok heyecanlandın herhalde. İsmimi mi ezberliyorsun? Kadriye yani karakter senden geliyor diyorum. He, tamam Remzi, şimdi anladım. Ay çok sevindim o zaman. Harika bir duyguymuş.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Filmlerden koptum ve sizlere geldim. Kocaman sarı saçlarımla, kolyemle, pembiş bluzum, siyah eteğimle sizlerleyim. Bölümlerde görüşürüz. Çok heyecanlıyım, çok. Hoşçakalın. Ay vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de kendimi çok beğendim. Ne şeker çıkmışım öyle. Oo! Necati Bey, durumunuz vahimse ambulans kapıda bekliyor. Hemen hastaneye gidelim. Zaten program da bitmek üzere.
Beni buralara kadar getirdiğiniz için çok teşekkür ederim doktor bey. Hakkınızı nasıl ödeyeceğim? Yalnız bir sorunumuz var.
Ağrılarınız çok mu arttı yoksa? Hemen serum bağlayalım.
Yok efendim, yok da başka bir sorunum var.
Kesin karnı acıkmıştır, kesin.
Şu arka sokakta bir tane lahmacuncu var. Acaba oradan bana 5 tane lahmacun, 2 tane dürüm, 3 tane de Adana getirir misiniz?
Yok efendim, maalesef bu hiç mümkün değil.
Ama doktor bey, neden mümkün değil? Vallahi bak çok acıktım. Gerçekten yiyebilirim yani.
Necati Bey, hepsini yiyeceğinizden hiç şüphem yok. Ancak benim onları almaya maaşım yetmez. O bakımdan yani.
Ha, öyle diyorsunuz yani. Peki bugün hastanede ne yemek çıkacak? Haberiniz var mı acaba?
Efendim size dün de söylemiştim. Kemiklerinizin kaynaması için paça çorbası içmeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra semizotu, karnabahar, brokoli, hatta lahana bile yiyebilirsiniz.
Hayır doktor bey, hayır. Ben lahmacun yemek istiyorum.
Necati, doktor beyi üzme lütfen. Remzi, bizim akşam yediğimiz lahmacunlardan 5 tane vardır. İstersen getireyim, ne dersin?
Kadriye, getirsene. Soğuk da olsa yerim. Hiç fark etmez. Hadi ne olur ne olur ne olur.
Kadriye, çok ayıp bu yaptığın. Yok Necati yok, şaka yapıyor. Biz akşam lahmacun falan yemedik. Enginar taze çıkmış. O yüzden zeytinyağlı enginar, yanında da domatesli pilav vardı.
Aşk olsun Kadriye, küstüm he.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Ayrıca biliyor musunuz? Bizi izleyenlerin %86'sı hala abone değilmiş. Aa, olmadı şimdi arkadaşlar. Sadece aşağıda yazan abone ol butonuna tıklayacaksınız. Bu kadar yani. Like atmayı da unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni karakterlerle, yeni bölümlerde buluşmak üzere. Bizde kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Ay Remzi, karnım acıktı valla. Hakikaten bize lahmacun söylesene.
Kadriye!
Ne var ayol? Sana yasaksa bize de yasak değil ya. Allah Allah. Söyle Remzi, söyle. Ben 5 tane götürürüm vallahi ha.
Hayır.